Kayseri'de Suriye uyruklu kız çocuğunun akrabası tarafından taciz edilmesinin ardından Suriye'deki Fırat Kalkanı operasyonu ile Türk askerinin kontrol altında tuttuğu bölgelerde çıkan olaylar İstanbul'da da tansiyonu yükseltti. Sultanbeyli'de Suriyelilere ait evleri basmaya çalışan kalabalık gruba engel olmak isteyen polis memuru, "Milliyetçiliğin ağası da, paşası da benim. Provokasyona gelmeyin," çağrısında bulundu.
Arkadaşlar buraya girmiyorsunuz. Dağılın arkadaşlar. Buraya kimse girmiyor. Bakın böyle milliyetçilik olmaz.
Abi böyle milliyetçilik olmaz, orada bizim askerimize polisimiz.
Bizim askerimiz gereğini yapar. Biz girmeyin, hayır girmeyin.
Ya gereğini yapıyor.
Buraya girmeyin. Arkadaşlar girmeyin, bakın girmeyin.
Ya abi gençler yok.
Gir. Bakın kendinizi kullandırmayın. Örgütten beter oldunuz. Milliyetçinin ağası, paşası benim. Girmeyin. Girmeyin. Provokasyon yapmayın.
Ya böyle şey olur.
Provokasyon yapmayın.
Girmeyin şuna bak.
Küfür et, küfür etme. Geç, küfür etme. Küfür etmeyin. Bakın. Bu çocukları alın buradan. Bu, bu çocukları alın. Alın. Bu çocukları alın buradan. Bakın. Bunları sokağa salanı yatırırım. Yatırırım. Lan. Devam edin.